Eğer 2024'ten 2025'e giderken e-ticarette ürünlerini satmak istiyorsan ve bu ürünlerin nasıl para insanların kazandığını görmek istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu video içerisinde göstereceğim 5 tane ürün hayatını değiştirebilir. Herkese selam arkadaşlar. Dropshipping hayatımıza girdiğinden bir insanları stoksuz bir şekilde ürünlerimizi satacağız. Çoğu arkadaş diyor ki bu işte para var mı? Şimdi bu insanların ne kadar böyle paralar kazandığını sizlere göstereceğim. Hatta ne sattığını da göstereceğim. Böylelikle kendi ürünlerinizi de aynı şekilde satabilirsiniz. Nereden alıp ne kadar kar ettiğinizi, hangi kategori altında satacağınızı ve her şeyden önemlisi bu ürünler neden insanların aldığını anlamanız gerekiyor. İlk önce göstereceğim bu ürün arkadaşlar sizlere Wow etkisi yaratmalı yoksa internetten alabiliyorsa insanlar bunu her yerden alabilir sizin ilk vereceğiniz örnek olarak göstereceğim bu ürün Pregnant safety belt. Bu görmüş olduğunuz hamile kadınlar için kullanabileceği rahat bir şey. Bu bir Shopify web sayfası. Bu arada Shopify dükkanınızı açmak istiyorsanız 1 dolar başlangıçta aşağıda linklerini paylaştım. Şimdi burada göstereceğim web sayfasına geldiğimizde arkadaşlar ürünleri nasıl sattığını ve müşterileri nasıl pazarladığını görebiliyorsunuz. Böyle web sayfaları gerçekten çok ciddi anlamda paralar kazanıyor. Tek yaptıkları insanların problemlerine çözüm bulaştırıyor. Tabii ki hamile kadınlar genellikle bu kullanırken çok zorlandığı için böyle tarz ürünleri arkadaşlar gerçekten çok yararlı ve faydalı buluyor tabii ki siz detaylı olarak araştırabilirsiniz. Burada genellikle onların sayfasında en çok sorulan soruları ve işlemlerin neler olduğunu görebiliyoruz. Shop bölümüne geldiğimizde iki tane ürün olduğunu görüyoruz sadece. Bu ürünler sadece arkadaşlar hamile kadınlar için kullanabilecekleri bir emniyet kemeri. Burada detaylı olarak da zaten ürünleri detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Nasıl bir çözüm sağladığını ve rahat bir şekilde gidebilmelerini sağlayabilmek için sundukları çözümleri gösteriyor. Ayrıca yanlarında da bir yeni doğan bebeğe Bekler için bir pdf kitabı hediye ediyor. Yani anlatmaya çalıştığım burada bir tane alırsanız 32 pound, iki tane alırsanız 50 pound gibi parayı veriyor. Burada detaylı olarak gördüğünüzde yukarıda shipping 40 pound üzeri olan ürünlerde arkadaşlar kargo parasını aldığını söylüyor. Yani siz buradan bir tane ürünü aldığınızda 40 da gelecek ve otomatikman diyeceksiniz ki ben bir tane daha alayım. Nasıl olsa 40 pound vereceğim bari iki tane olmuş olur diyeceksiniz ve böylelikle onlara ekstradan 10 pound daha kazandıracaksınız beyin bedava. Peki şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar bu ürüne ekstradan da bayağı farklı bir şey eklemek isterseniz de burada gördüğünüz gibi bir cross sale var. Yani üst, üstüne alabileceğiniz bir ürün. Yani böylelikle buraya gelen bir müşteri otomatikman şurada 50 pound ödeyecek. Burada da 16'dan 10'a düştüğü için 50 pound para verip 60 <laughs> düştüğü için 50 pound para verip 60 pounda yükseltip bu ürünü alacak. Peki 60 poundda bu satılan bu ürünü gördük arkadaşlar. Burada ufak bir şekilde zaten gösterim de yapmış. Daha detaylı şekilde robotlar üzerinde test edildiğini ve ürünün avantajları ve sıkça sorulan soruları ve müşterilerin yorumları paylaşılmış. Burada yüzlerce kişi tarafından Peki biz bu ürünün aynısını kendi iyi bir dükkanımızda ya da shopify dükkanımızda satmak istesek nereden buluruz? Arkadaşlar göstermiş olduğum bu ürün ortalama olarak 2 pound gibi bir fiyatı var. Evet şaka değil ve bu ürün Ortalama daha demin söylemiş olduğum sistemde 70 pound'a satılan bir ürünün maliyeti 250, 250 iki tane aldığımızı varsayarsak adeten kargo ve diğer şeyleri koyarsak 7 pound gibi bir paraya geliyor ve bu ürün Stripe'ın fiilleri çıktıktan sonraki eBay, Amazon'da eBay'de satıyorsanız İngiltere buna fiy ödemenize gerek yok. Ortalama olarak cebinizde kalacak para bu üründen 50 pound. Bu ürünü internette araştırdığınız zaman arkadaşlar milyonlarca insanın yorum yaptığında yapılan reklam araştırmalarından bakabilirsiniz. Ben şimdi Facebook'a ya da TikTok platformlarına girip bu ürünler üzerinden çıkılan reklamları çok detaylı olarak göstermeyeceğim. Ama anlatmaya çalıştığım şey bu yaptığımı sizler de kendi dükkanınızda yaparsanız nasıl sonuçlar alacağınızı aşağıda yorumlarda paylaşın. Her şeyden önemlisi bu ürünleri almak istiyorsanız lütfen yorumda Shopify dropshipping yazdığınıza emin olun. Hadi uzatmadan gelelim ikinci şeye ama ondan önce bu tarz dükkanlar oluşturacak arkadaşlar lütfen buradaki arkadaşların yaptığı gibi tek kategori dükkanlar yapsın böylelikle çok daha iyi sonuç alacaktır. Peki bunlar sadece örnek bu dükkanları lütfen kopyalayıp aynı şeylerini yapmayın. İkinci ürünümüz arkadaşlar kediler için çok tatlı çok güzel bir yatak aslında arka tarafta baktığımız zaman tekrar söylüyorum internette bir şeyi satabilmek istiyorsanız insanlarda wow etkisi yaratmanız gerekiyor. Wow etkisi nedir? İnsanların internette bulamayacağını düşündüğü ve hiçbir yerde bulamayacağını düşündüğü yalnız sizden alabileceğini düşündüğü ürünler olacaktır. Böyle bir ürünleri acaba kaçınız hayatınızda gördünüz? Şimdi diyebilirsiniz ki benim kedim var zaten bende de var. Bu güzel bir şey senin gibi bilmeyen arka tarafta milyon insan var. İşte bu bilgiyi kullanman diğer insanlardan daha çok para kazanmana sebep olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi ikinci Shopify dükkanımızda arkadaşlar biraz daha hayvan kategorisine odaklı olduğunu görüyoruz. Yani burada biz bu e ürünlerin satışını görürken aşağı doğru indiğimizde de kedi tasması, kedi temizleme ya da kedilerin koltukta oturabileceği şeylerin olduğunu görüyoruz. Buradaki senaryoda tamamen size bırakıyorum. Ama en çok satılan ürün arkadaşlar baktığınızda genel olarak bunların dükkanında bu kedi o, yatağı gibi olan şey artık her neyse. Ve bunu sadece 100 dolara satıyor. Bence şunu inanmamız gerekiyor. Benim de bir hayvanım var arkadaşlar. Zaten çoğu videoda benimle beraber sizlerle konuşuyor. Ee, i̇nsanlar bence hayvanlar için böyle şeyleri alırken düşünmüyor. Ben de düşünmüyorum. Ee, benimki kuş tabii ki öyle bir ekstra bir ihtiyacı yok ama anlatmaya çalıştığım şey buradaki senaryo arkadaşlar. Şimdi siz bunu kendi hayvanınız varsa almaz mıydınız? Alırdınız. O yüzden bunu bu insanlar çok güzel bir şekilde marketingini yaparak satıyor. Ve burada tekrar dediğim gibi bu şekilde göstererek insanlara çok daha neden almaları gerektiği hakkında detaylı bilgi veriyor. Hatta iki tane kendisi olanlara daha da avantajlı olduğunu gösteriyor. Şimdi Burada baktığınız zaman arkadaşlar bu ürün ortalama olarak 149 90 149 dolardan 109 dolara düşmüş. iki tane de covers hediye veriyor. Aynı ürün biz AliExpress'e geldiğimizde 15 pound'da da buldum ama bu toptancının iyi olduğunu düşündüğüm için bunu gösterdim. 25 26 pound'da gelecektir. Ha, dipnot. Şimdi burası çok önemli. Çoğu insan diyecektir ki abi iyi hoş tamam güzel de AliExpress'ten ürünler 7-8 güne geliyor şöyle oluyor böyle oluyor. Arkadaşlar ben bunu sadece ön örnek olarak AliExpress'i veriyorum. AliExpress'te çalışın demiyorum. Demeye çalıştığım şey AliExpress gibi arka tarafta 1688, Taba, Shen, Temu, CJ Dropshipping Shipping, e, yüzlerce arka tarafta platformlar var. Ha, güzel bir not paylaşmak istiyorum. Eğer bu ürün sizler için ha, ben bunu ertesi gün kargo ile Shopify'da ya da eBay'de satacağım ve müşterimi AliExpress'ten satmak istemiyorum diyorsanız tek yapmanız gereken Size yorumlarda vermiş olduğum pdf linkindeki yazı linki tıklayın. Orada satan ürünlerin listesine ulaşacaksınız. İnternetten bu ürünleri araştırın arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi aynı ürünün Amazon'da da olduğunu bulabiliyorsunuz. Tabii ki 176 dolarlık olanı satmayın da bunun daha ucuzu ve benzeri olan ürünleri bulun. Ve aynı şekilde bunları satın. Çünkü şunu anlamamız lazım. Olay gerçekten çok komik. İnsanlar AliExpress'teki ürünü... Gidiyor ebay'de dropshipping yapıyor ve 10 pound satılan bir ürün ebay'de 50 Pound oluyor. 50 Pound'da satılan bir ürün aynı şekilde Shopify'da da Dropshipping oluyor. Shopify'da da AliExpress üzerinden yine Shopify dükkanının isteniyor Bu buradaki senelerde 100 Dolar oluyor. Ve Amazon'da da aynı ürün yine Dropshipping oluyor ve görmüş olduğunuz gibi 170 Pound oluyor. Yani demeye çalıştım. Buradaki gördüğünüz hepsi zaten Dropshipping yapıyor. Siz diyorsunuz ya ya insanlar niye Dropshipping yapıyor da benden ürünü alsın. Arkadaşım sen internetten yaptığın alışverişlere bakarsan zaten neredeyse senin farkına varmadan %90 doksan yaptığın alışveriş zaten dropshipping yapılan ürünler. Bunun farkına varmadığın için diğer insanlar da var mı? Çünkü önemli olan şey burada senin ödemiş olduğun ücret ve insanların senden aldığı yani sunduğu hizmet. Artık yani alan razı veren razıysa insanlar buna çok odaklanmıyor. Hadi gelelim üçüncü ürünümüze. Her şeyden önce ben bu ürünleri nereden buluyorum? Arkadaşlar Zik Analytics'in aşağıda yorumlarda linkini paylaşacağım. Vermiş olduğu yeni bir feature var. Bu kısma geldiğinizde burada görmüş olduğunuz gibi artık ebay'le değil. AliExpress'te Shopify üzerinden de nokta atış ürünler bulmanızı sağlıyor. Buradaki senaryoda hangi dükkanın ne kadar başarılı olduğunu, hangi dükkanın dropshipping yaptığını ve her şeyden önemlisi hangi market üzerinde bu işlemleri yaptığını detaylı olarak görebiliyoruz. Ayın en trending olan ürünlerini burada görürken araştırmalara göre buradan detaylı olarak yaptığımda Shopify'dan AliExpress mi Alibaba'dan mı yaptığını detaylı şekilde görebiliyor. Ne kadar satış hacmini yaptığını görebiliyor ve ne kadar para kazandığını görebiliyorum. Ve tek yapmam gereken buradaki örnek veriyorum. Buradaki senaryoda burada bir ürün mü satılıyor ya da şu ürün mü satılıyor. Tek yapmam gereken ürün üstüne tıklıyorum. Buradaki dükkana gidiyorum. Buradaki senaryoda örnek verin. Bu dükkan kapanmış ya da diğer dükkana gidiyorum ya da diğer dükkana gidiyorum ve önüme çıkan bu ürünü 91 pound'da internette satış yaptığını görüyorum. Zik Analytics sayesinde bu ürünün 289 kere satış yapıldığını görüyorum. Aynı ürünü AliExpress üzerinden tıkladığımda istediğim Google, Amazon, Alibaba, Walmart ve CJ gibi platformlardan da ayrıyetem bulabiliyorum. Burada görmüş olduğunuz senaryoda ürünün ne kadar satıldığını AliExpress üzerinden ve ne kadar bir fiyata satıldığını detaylı olarak görebiliyorum. Ve buradaki senaryoda sağ tarafta Profit kısmında da ne kadar paranızın kaldığını detaylı şekilde seçebiliyorsunuz. Buradaki senaryoda ben buradaki toptancıdan bana seçtiğimde böyle bir fiyatı sunduğunu görebiliyorum. Bu şekilde sizler de bu ürünlerinizi Zik Analytics'ten araştırma yapabilirsiniz. Biliyorum biraz zaman alıyor. 7-8 saatinizi alacak ama bu videoyu beğenip aşağıda yorumlarda Shopify Dropshipping yazdığınızda size vereceğim ücretsiz dosya sayesinde bunları yapmanıza gerek kalmayacak. Sonuna kadar videoyu izlediğinizde size göstereceğim iki tane son ürün hayatınızı değiştirecek. Büyük bu ürünleri listeleyin, yapmış olduğunuz satışları yorumda benimle açıklamada paylaşın. Geçiyoruz diğer ürünümüze sevgili arkadaşlar. Bu gördüğünüz ürün ben çok teknolojiden anlamam ya da böyle e, ev işlerinden anlamam ama severim böyle şeylerle uğraşmayı. Bu dükkan multibay shopify dükkanı yani her şeyi satmaya çalışıyor aslında ve çoğu şeyi de satıyor. Burada neye odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz gibi collection bölümünde yapay zeka ile yapmış zaten fotoğrafları. Bu ürün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar internette inanılmaz derecede şu an topik olan ürün. Yani bu ay içerisinde ve bu az ürünler sadece 3 ile 5 gün içerisinde piyasaya sunulmuş ve inanılmaz derecede satış yapan ürünler. Yani çok sıcak ürünler ve Christmas geliyor ve Q4 geliyor. İnsanların sürekli olarak alacağı ürünler. Bu ürünlerin gerçekten 49 pound gibi bir dolar gibi fiyatı satıldığını daha fazla aldıklarını da çeşitli şekilde bandol olarak indirim yapıldığını görüyoruz. Ve bu insanlar böyle para kazanıyor arka tarafta. Aşağı doğru geldiğinizde bu ürünün şöyle bir şey yaptığını görüyoruz ki bu herhalde anladığım kadarıyla o başındaki şeyleri çıkartıp elektrikleri kullanmasını sağlıyor. İnanılmaz derecede bu sektörde çalışan insanlar için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Peki bu ürünleri sizler arkadaşlar nasıl alıp nasıl satabilirsiniz? Burada görmüş olduğunuz gibi sadece bu üründe 182 tane yorum olduğunu detaylı olarak görüyoruz. Ve insanların yapmış olduğu şeyler var. Heh, bir dipnot paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Shopify'da bazı eklentiler var. Ücretsiz olarak kullanabileceğiniz AliExpress eklentisi gibi. Shopify dükkanınızı kurduktan sonra bu AliExpress eklentisini kullandığınızda burada görmüş olduğunuz fotoğrafları kendi dükkanınıza transfer edebilirsiniz yorumlarıyla beraber. Böylelikle siz sattığınız ürünleri kendi web sayfanızda sanki kendi yorumlarınız gibi gösterebilir, müşterilere güven verebilir ve bu güven sayesinde de sizden daha çok alışveriş yapmalarını sağlayabilirsiniz. Çağ nereye gidiyor? Bu yapay zeka daha neler yapacak? Bunun gibi yüzlerce kullanabileceğiniz çok fayda eklenti var. Bakmanızı, araştırmanızı önerebilirim. Ama en çok önerdiğim eklentilerden bir tanesi müşteri hizmetleriniz için müşterilerinizle görüşebilecek, e-mail marketiniz için arka tarafta doğru bir e-mail marketing sistemi oluşturabilecek ve her şeyden de önemlisi currency eklentisini kullanmanızı tavsiye ederim. Yani örnek veriyorum İngiltere'den bir müşteriniz girdiği zaman İngiltere Pound olarak görürken Amerika IPC ile giren bir müşteriniz Amerika Doları olarak görecektir günün kuruna göre konvert yaptığı için de müşteri örnek veriyorum. Amerika'dan girdi dükkanınıza pound ya ben pound da kullanmak istemiyorum deyip dükkanınıza uzaklaşmasın. Ama en önemli şeylerden bir tanesi müşteri hizmetleri ve ayrıca e-mail marketing. Bunlara çok dikkat edin. Ve bu tarz ürünleri daha çok yapmamı istiyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Haftalık en çok satan böyle ürünleri sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz ürünlere gerçekten günlük yüzlerce pound insanlar hatta binlerce pound reklam çıkıyor bu kadar satışın olması normal değil. Peki biz bu ürünü 49 dolara satılan bu ürünü AliExpress'ten ne kadar alabiliriz? 7 poundda alabiliriz. Ve ücretsiz kargolu ve şu an gördüğünüz gibi sadece 29 kişi almış. Arka tarafta akıllı arkadaşlarım şimdi şunu diyecektir. Ya bu iyi hoştu acaba biz Ali Baba'dan toptan alamaz mıyız? Arkadaşım alırsın tabii ki ama benim herkese yegane önerim tabii ki işin ne yaptığınızı biliyorsanız kesinlikle gözünüzü kapatıp ürününüzü araştırıp alın. Ama ne yaptığınızı bilmiyor ve bu ticarete yeniden böyle normal bir şekilde girmek istiyorsanız Shopify'da aşağıda verdiğim linkten 1 pound'a dükkanınızı bir ay boyunca kurabilirsiniz. Bu ürünleri sizde varmış gibi ücretsiz bir şekilde dükkanınıza listeleyebilirsiniz. Ve satılırsa da ürünün parasını alırsınız. Bir ay içerisinde 1000-2000 pound kazanırsanız sizde tamam artık almaya geçebilirsiniz mantıklı olacaktır. Çünkü dükkanınız artık arada depo parası, arka taraftaki diğer yazılım masraflarını çıkartmış olacaktır. O yüzden ilk önce bir deneyin, reklamınızı çıkın ve cebinizden çok kısa bir süre içerisinde işinizi çok hızlı bir şekilde ilerletin. Yani adım adım ilerlemek size her zaman başarı kazandıracak. Biliyorum bu işlerde para var ve insanlar hemen bir an önce o paraları almak istiyor ama Burası ne kadar doluysa o kadar da cebiniz doluyor otomatik olarak. Burayı ilk önce dolduralım. Ondan sonra cebimizi. Evet burası dolu ama ticaret anlamında nasıl satacağınız anlamında söyledim. Peki geçelim lafı uzatmadan. Dördüncü ürünümüze bu ürün gerçekten oyun değiştirecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ev kadınlarının hayatını kolaylaştıracak o reklamlarda daha önceden yapılmış olduğu gibi arkadaşlar. Hani makineniz uzun yaşa gibi bir ürün var karşımızda. Bu görmüş olduğunuz ürün arkadaşlar şöyle bir marka adı altında inanılmaz derecede pahalı bir fiyata yüzlerce kez satılıyor ve ne yapıyor? Bu bir vakum. Şimdi diyebilirsiniz ki vakum benim ne işime yarar? Benim de işime yaramaz emin olun. Ya belki yarar onu da bilmiyorum. Ama anlatmaya çalıştığım şey bu göstermiş olduğum ürünü şu an ben canlı yayın yapsam internette 10 kişiye satarım rahat diye düşünüyorum. Niye? Bunu söylüyorum. Arkadaşlar ev hanımları sonuçta aile özellikle aile kültüründen gelen bir e, Türk yapımız olduğu için özellikle yurt dışında yaşayan e, Türklere tabii ki bunun bir genel olarak Türk olarak algılamayalım. Bütün ev kadınlarına bunu satabilirsiniz. Çünkü böyle şeyleri sevecektir. Ve i̇nternet sayfasına geldiğimizde <laughs> özür dilerim. Şöyle fotoğraflara bakıyorum da yani sık bunu yapmak için bile bu ürünü alacak çok insan tanıyorum ben. Şimdi burada aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar stokta 7 tane kaldığını söylüyor. Bu ne demek? benim bir an önce almam gerekiyor demek ve 60 tane insan bunu son saat süresinde aldığını söyleyen bir uyarı var. Aman Allah'ım dünyada bitti. Değil. İşte bu da yine Shopify içerisinde kullanabileceğiniz bir eklentinin özelliği. Böylelikle müşterilerin hızlı bir şekilde almasını sağlarken ürünlerinizi çok daha hızlı ve kaliteli bir şekilde almasını sağlıyorsunuz. Arka tarafta kullanabileceğiniz çok eklenti var ve çoğu ücretsiz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi insanlar 2 yıl garanti parasını 60 gün boyunca geri alabileceği özelliği de eklendiğinde ürünleriniz çok daha satışlara çıkacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi dokunmatik bir sistemde çalıştığını ve ürünlerin nasıl gözüktüğünü ve pikniğe ve diğer şeylere giderken ne kadar da faydalı olduğunu görüyorsunuz nasıl olduğunu detaylı olarak sizlere burada sürelerini de veriyor ve bilmiyorsanız da artık eski şeylerle uğraşmıyorsunuz ben bu arada çok komik reklamlar gördüm bunun reklamlarına baktığımda arkadaşlar komik derken şu anlamda o kadar çok ürünü güzel tanıtmışlar ki sadece o reklamları gördükten sonra bile alırsınız. Tabii ki siz işin bu tarafını görüyorsunuz ama Instagram'da sosyal medyada dolaşırken bu ürünlerin reklamları elinde böyle bu şeyleri vakumlamaya çalışan zorlu bir kadın böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Alamıyor ürünü onu yapmaya çalışıyor sonra bu geliyor böyle bir anda basıp çat diye yapıyor. Hatta internetten Facebook reklamlarından baktığınız zaman sevgili arkadaşlar internetten böyle araştırırsanız karşınıza bunların videolar kısmına geldiğinizde size nasıl videolarının reklam videolarının olduğunu çok daha detaylı olarak göreceksiniz. Genellikle burada çıkmaz, Facebook'ta çıkar. O yüzden. Ben Facebook kullanmadığım için şey olarak göstermeyeceğim. Ama göstermek istediğim şey buydu. Bu ürün 79 sente satılıyor. Aynı ürün arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 79 pound. Yani yaklaşık 100 katı fiyata satıyor? Yani bunu siz de yapabilirsiniz. Ve cebinizde neredeyse bu satıştan 60 pound gibi bir para kalacaktır. Peki gelelim oyunları değiştirecek ürün. Ben de bunu kendi dükkanımda satmayı planlıyorum. Bu ürün ne arkadaşlar? Tabii ki bu yine Shopify dükkanı görmüş olduğunuz gibi insanlara Christmas zamanı hediye verebileceğiniz harika bir telefon tutacağı. Arkadaşlar bu inanılmaz derecede kolay ve istediğiniz yerde taşıyabileceğiniz telefonu değişik bir cihaz. Tekrar dediğim gibi bu ürünleri insanlar internetten bulamaz. Tabii biz de internetten alıyoruz ama araştırarak buluyoruz bu ürünleri. Kolay kolay insanın aklına böyle bir şey gelmez. Bir tane zımbırtı. Bu zımbırtıya istediğiniz şeyi koyuyorsunuz. Telefonunuz zaten hepimizin telefonu var. Herkesin telefonu olduğu için de herkesin ihtiyaç duyacağı bir şey. Yani insanlar nasıl satıyor, nasıl milyon kazanıyor, ben niye yapamadım bu işte para öklüyorsanız onların görmediği şeyleri görmüyorsunuz. Şimdi ben size gösteriyorum. Tek yapmanız gereken videoyu beğenip, arkadaşınızla paylaşıp, yorumlarda Shopify Dropshipping yazmak. Böylelikle size vereceğim bu ürün listesinde siz de artık kendi dükkanınızdaki ürünleri listeleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mükemmel bir ürün. Oyunları değiştirecek, hayatınızı kolaylaştıracak bir ürün olduğunu ve burada insanlara sunulan faydalarını görüyoruz. Çok güzel bir şekilde shop Shopify sitesi tasarlanmış. Bu arada bu Shopify sitelerini kuramadığınızı düşündüğünüz takdirde ben gerçekten çok böyle 15-20 pound bir fiyata size bunların hepsinin kurulumunu da sağlayabilirim. benimle görüşmeniz lazım bu arada. bunu yaptıktan sonra arkadaşlar sizlerin de kendi Shopify dükkanları olabilir. Tabii ki doğru bir reklam çıkmak Shopify'da oyunları değiştirecek en önemli şeylerden bir tanesi. Yani siteyi yapmak Satışın e, gelmesini sağlamak için reklam çıkmanız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ürün bir tanesi 31 puan, iki tanesi 55 puan da indirim yaptığını söylüyor. Peki biz bu ürünü internetten almak istediğimizde ne kadar alıyoruz? Ortalama olarak 6 puan gibi bir fiyata alabiliyoruz. Tekrar söylüyorum. Bakın AliExpress zorunda değil. Örnek olarak AliExpress'i veriyorum. Ama arzu ederseniz başka toptancılardan da aynı fiyatı daha hızlı bir şekilde alabilirsiniz. CJ gibi platformlardan. Peki geliyoruz hazırsanız son ürüne. Denen son ürün arkadaşlar harika bir ürün ne bu yastık. Evet, yastık. Bildiğiniz yastık ama acıları rahatlatacağını ve daha iyi uyuması sağlayacak bir konforlu yastık. Bu Shopify web sayfasında insanların burada görmüş olduğunuz gibi yatarken yaşadığı sorunları ve nasıl çözüldüğünü anlatan çok güzel reklamlar var. Burada gördüğünüz gibi boynum ağrıyordu, şuram ağrıyordu, bura mı ağrıyordu? Nasıl çözdün? Tabii ki bu yastıkla çözdüm. Doktora gitmedim diyemiş. Hayır böyle değil tabii ki ama anlatmaya çalıştığım şey. Arkadaşlar görüyorsunuz web sayfasının nasıl dizayn anlandığını, nasıl tasarlandığını, Nasıl rahat olduğunu, insanlara nasıl su, hizmetler sunduğunu, yani ilk önce problemleri gösteriyorsunuz, sonra altında nasıl çözüldüğünü sizin böyle büyük bir şekilde gösteriyorsunuz ki insanlar sizden alsın. Ortak çalışmış olduğunuz Bu da bir eklenti, Shopify dükkanınızda kurabileceğiniz. Böylelikle bu markalarla ya da eklemiş olduğunuz şeyleri buraya koyabilir, slide gösterisi yapabilirsiniz. Bundan sonraki süre içerisinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlere 100 gece deneme garantisi de veriyorlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir arkadaşımız yapmış. Burada yine aynı şekilde benim dediğim aklın yolu bir arkadaşlar. Yorumlar çekilmiş ve yorumlar çekildikten sonra da burada diyeceksiniz. Ya diyeceksiniz bu insanlar niye o zaman AliExpress'ten almıyor? Sevgili arkadaşlar arka tarafta bazılarının göremediği şeyleri görmeniz gerekiyor. AliExpress'ten herkes gidip almasını bilir. Ama bu ürünü AliExpress'ten nasıl bulacak? Öteki senaryoda bu arkadaş bulduğu bu ürünü alıyor. Facebook'ta reklamını çıkıyor ve siz telefon elinize aldığınızda hop diye bunu görüyorsunuz ve almanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Wow. Neler neler oluyor. Arka tarafta özellikle geçmiş historilerinizde, araştırmalarınızda yatak, yorgan bununla ilgili bir şeyler yazdıysanız bum diye karşınıza çıkacak. Çünkü sizin Coğrafyanıza göre, araştırmanıza, yaşınıza, cinsinize, ırkınıza göre reklamlar çıkılıyor. Ve reklamlar çıkıldığında hop diye karşınıza böyle reklamlar çıkıyor. Ve siz AliExpress'ten gidip araştırmak yerine buradaki arkadaşın sizlere AliExpress yerine burada satmış olduğu 50 pantuk ürünü alıyorsunuz. Ticaret böyle dönüyor. Arka tarafta anlatacağım çok şey var ama her şeyden önemlisi arkadaşlar. Aşağıda vermiş olduğum linklerden sizler de Shopify dükkanınızı 1 pound'a kurarak bir ay boyunca bu deneme sürümünü çok rahat ve gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Dükkanınızı oluşturursunuz, bu ürünleri oluşturursunuz. Satamadığınız takdirde de en azından bu ticarette bir puan yatırım yapmış olursunuz. Ve bir bir ticarette bir puanlık yatırım sayesinde neler kazanacağınızı şimdi gösterdim. Bu dükkanlar gerçekten yüzlerce binlerce kişiye satış yapıyor. Aynısını benzerlerini daha iyi bir şekilde sizler de yapabilirsiniz. Hiçbir zaman unutmayın. Bunun gibi yüzlerce göstereceğim bir ürün var. Bu ürünlere ulaşmak istiyorsanız bana her zaman ulaşın. Instagram okyanus akın Yılmaz'dan. Ve her şeyden önemlisi. Sizin adınıza bu sistemi otomatik yapay zeka yapmamızı kurmamızı istiyorsanız ebay'de Aynı şekilde sizlere seve seve yardımcı olmak için buradayız. Yüzlerce insan hesabını otomatik kurduk. 7.20'de onlar dışarıda dolaşırken yapay zeka ile dükkanları otomatik olarak tüm dünyaya satışlarını gerçekleştiriyor. Ürünleri listeliyor. Ürünleri müşteriye gönderiyor. Takip numarasını koyuyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hayatın tadını çıkartıyorsunuz. Sanki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.